Şimdi merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte hamur adama devam ediyoruz değil mi?
Evet, Hamur Adam yeni bölümde mi?
Evet. Aha şifre gördüm.
Ne yapacağız şimdi?
Dört.
Ne yapacağız burada?
Bak, şifre gördüm bir dakika.
Bu şerif şeyi mi kurtaracak?
Şif, şifreyi gördüm.
Tamam da şeyi mi kurtaracağız?
Ana kızın orasında polis polis oluyor kız.
Evet, kız polis arkadaşını kurtaracak. Hamur adamı kurtaracağız.
Evet.
Hadi bakalım şifrelere bakalım ne var hiç.
Bir dakika. Bir dakika.
Evet, Rüzgar Gülü ne yapıyoruz onu?
Bir dakika.
Aha. Düştü, evet anahtar.
Tamam.
Hı hı, onda da mı aldın anahtarı?
Dört. Dur baba. Dört, yedi, bir. Dört, yedi, bir. Unutma.
Tamam, dört yedi bir. Evet çocuklar, dört yedi bir.
Dört, bir.
Evet, onu açtık. Şimdi o anahtarlarını aç bakayım onları.
Evet. Şunları bir açalım. Burayı. Şu pembeyi de açalım. Nerede pembe? Ha. Pembe.
Hmm, evet, pembeyi de açtık. Onda ne var? Ha, renkler. Oo. Aha, anahtar düştü.
Evet.
Aç onu da.
Bir dakika. Bir dakika baba.
Ne yaptın şimdi sen orada? Kovayı mı aldın? Ne yaptın? Ha, kovayı su dolduracağız. Dur, anahtar çıkacak.
Baba ne çabuk doldu. Ne çabuk doldu.
Evet. Oo, ateşi söndürdük.
Şu balonu bir alalım.
Balon.
Patlatalım.
Balonu da patlattık. Oradan da bir tane aldık.
Evet. Kız ya. Bize bir tane anahtar yeri söyle ya.
<laughs> Tamam da şu anahtarla açalım şu kilitleri, bakalım sıra ne geliyor.
Baba sıra sıra yapacağız. Sıra sıra yapacağız baba.
Sıra sıra yapacağız.
Bu var.
Sıra sıra.
Şöyle açalım. Anam.
Yapboz mu?
Evet yapboz.
Hmm. Evet. Aferin Enes, iyi gidiyorsun ha.
Evet iyi gidiyorum.
Şunu köşeye alalım.
Ama kafamı karıştırmazsan daha güzel olur. <laughs>
Kafanı karıştırmıyorum. Hadi bakayım.
Bir dakika.
Al onu doğruya.
Ağladım. Güneş aldık.
Oho, ay. Evet.
Güneş de.
Şunu da mı aşağı indirelim? Şu ağacın dalını yapalım istersen.
Bir dakika.
Köklerini yapalım ağacın.
Bir dakika baba ya.
Evet, oranın.
Evet.
Şöyle yapalım bir dakika.
Şunu nereye çıkaracağız?
Bunu buraya çıkaracağız baba.
Aa, oraya çıkarttık.
Hayır hayır. <laughs> Yanlış yaptım.
Ha, niye yapıyorsun? Tamam. Adamı kaybettin.
Hayır.
Şunu aşağı alsana. Şunu alta al. Hadi bakayım.
Bir dakika.
Hayır hayır, onu şu boşluğa al.
Bu mu?
Evet. Evet. Bak oldu. Bir dakika.
Hadi biraz gider altından.
Hayır, atı biraz ileri alalım. Şu kuyruk.
Adamın yüzü.
Bak kuyruğu yaptık.
Adamın yüzü.
Dur. Tamam, dur dur dur. Evet.
Hı.
Evet. <laughs> Evet, düzelttik Enes.
Evet. Evet.
Şu ne? Şu kuşu da mı biraz ileri alalım? Hadi şu kuşu yapacağız. Dur. Hayır, adamın yüzüne karışma. Bir dakika. Burası tamam. Şimdi şunu ne yapacağız? Şu köşeye gelmesi lazım.
Ne yapacağız bilmiyorum.
Şu şurayla yer değişelim.
Baba öyle.
Şunu şurayla yer değişelim. Şunu şurayla yer değişelim. Evet. <laughs> Yaptık.
Baba. Aa, bir tane daha bulmaca çıktı.
Tamam, al oradan ana şey. Anahtarı aldın mı?
Silah silah.
Silahla ne yapıyoruz? Oo.
Ben senin camını çoktan kırmış.
Niye kırdın camlarını? Tamam. Her yeri vurduk. Tamam, şimdi anahtarları açalım.
Hayır, her yeri vurmadık.
Enes bak şunları. Oo, ne kadar ateş ettin. Tamam. Şöyle yapalım. Şundan bir açalım önce. Tamam.
Tamam.
Şimdi dur, kırmızıyla da açalım. Tamam.
Sürekli ben açmak istiyorum.
Sen renkliyi sen aç.
Şu, şunu da ben aç.
En azından ne kaldı onu görelim. Tamam. Şimdi ne kaldı? Bir iki tane. Şu ne?
Hayır. Hayır, bu da bulmaca. Bir, iki, üç, dört.
Dört tane.
Evet, dört.
Tamam. Gel bu tarafa bakayım. Dur. Dur, dokunma dur. Aha, ne çıktı?
Reklam.
Reklam mı çıktı?
Evet, bak reklamımız yazıyor.
Tamam. Şu tarafa bakalım. Tamam, bunları da vurduk. Gel bu tarafa. Suyu da vurmuştuk değil mi? Şey, suyu da doldurmuştuk. Şimdi şu ne? Şunu yapalım. Dur.
Evet. Orada kırmızı görüyorum. Yeşiller oraya galiba.
Evet, yeşiller oraya, kırmızılar. Al o beyazları. Dur. Ver onları bu tarafa.
Bir dakika, bir dakika.
Şu yeşilleri bu tarafa al.
Hop, şöyle yapayım.
Dur şimdi.
Ya bence yaparsın ya. Bak dönerek geçelim ya.
Dönerek geçiyorsun da kırmızılar o tarafta kalıyor. Bak beyaz orada kaldı mı? Aa, kırmızı burada kaldı. Bak gelmiyor bu tarafa işte.
<laughs> Baba sanıyorsun ben yapamam.
Yok işte beyazı o tarafa alman lazım.
Baba hayır. Evet, yapabilirim ben.
Hayır olmuyor öyle.
Hayır, hadi ya yapamıyorum.
Dur bakayım.
Ne biçim bir işmiş.
Ya. Beyaz beyaz.
Yapamıyorum.
Allah Allah.
Ama baba olmuyor.
Olmuyor mu?
Baba keşke şu şurada şuraya şurada.
Hayır şu yeşil arada kaldı ya Enes ya.
Şöyle. Hmm.
Nasıl yapacağız? Çocuklar çok uğraştırdı bizi ya.
Evet ya.
Allah Allah. Şu kırmızıya bir şey yapamadık ya.
Baba değil mi? Bu yapamadığımız en zor şey. Değil mi?
Evet en zor oyun.
Evet. <laughs> Ne oldu orada? <laughs> Ana. Beyaz araba gitti. Oho beyaz araba diye vın vın diye gidiyor ya. <laughs> Baba keşke şuralara falan bir gidebilsek.
Dur bakayım, dur yaptım. Yaptım. Yaptım çocuklar, bak çok uğraştırdı bizi var ya. Evet. Al o anahtarı da. Aç bakayım.
Baba şimdi açalım.
Nereye gidiyorsun?
Baba neden o üzgün?
Aa, aç.
Neden şu üzgün?
Bilmiyorum abi, dokun ona ya.
Balonunu aldık. Balonunu aldık o yüzden.
Balonum ondan bir şey çıkmıyor mu?
Hayır. O keşke şurası açık. Ya sen bir bizi takip etmeseydin ya. Bir dakika.
Şu adam çıkıyor, adamı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika baba.
Ha, onu oynayacağız. Bir de buradan çıkacak. Şu kapıya dokun. Dur bakayım kaç tane anahtar kalmış. Az dur. Az dur Enes bakayım. Bir tane anahtar var, bir de bulmaca var.
Hayır, üç tane, üç tane.
Tamam, bir tane sarı anahtar var. Biz şu ne? Şunu oynayalım bir. Şunu nasıl yapacağız? Hayır olmadı, dur. Dur dur.
Kırmızı yandı olmuş.
Dur ben yapayım bak.
Hı.
Şöyle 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 değil mi?
Bir.
Ama yok, ha anladım, dur. Yapacağız bunu. Bir seferde gideceğiz Enes.
Hiranur yapmıştı, bunu yapayım. Yapar mı? Hiranur bunu yapmıştı, yapar mı?
Yapmış mıydı Hiranur?
Evet yapmış. Baba biz istersen ormana kadar gitmiştik. Yani sonuna gel sonuna kadar gitmiştik. Biliyor musun?
Hep çağır gelsin Hiranur'u.
Yapamıyoruz. Yapamıyoruz. Bunu yapamıyoruz.
Yap bakayım şunu, nasıl geliyoruz? Evet, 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 evet.
Bunu
Oo, yaptık gel. Evet çocuklar.
Evet.
Yaptık. Şimdi ne oldu? O açıldı. Şimdi gel. Şimdi anahtarı nerede bulacağız?
Anahtarı.
Evet, şimdi bir tane anahtar vardı onun. Bunda niye bir şey çıkmıyor?
Bir dakika. Şunu
Rüzgar gülünde düştü değil mi?
Evet.
Burada, burada da bir şey yok. Tekerlerde bir şey yok mu? Bunda, bunda da bir şey yok. Bulutta bir şey yok. Şu balon adamın ne var bunda ya?
O bir dakika.
Balonu nasıl işleyeceğiz? Şişir bakın balonu. Şu ne? Aa, altmış dokuz otuz bir gel.
altmış dokuz otuz bir.
Gir bakayım.
altmış dokuz
otuz bir.
on otuz bir.
otuz bir. Evet.
Yaptık. Şimdi evet, bir anahtar.
Evet, şimdi bir anahtar kaldı. Şimdi düşün onu nerede bulacağız?
Bak ben olsam süre
Nereye koyarsın sen? Şu kapıya bassana. Kapıda belki çıkar. Onu vurmamız mı lazım? Oho! Ne dedim ben sana? Onu vurmamız lazım dedim.
açtık arkadaşlar.
Evet. Çocuklar kurtardık onu değil mi?
Evet, okey.
Bu bölümün de sonuna geldik.
Okey diyor, yani şey diyor. Teşekkür ed- teşekkür ederim beni kurtardığınız için.
Evet, kurtul. Teşekkür etti. Evet çocuklar.
Ana mafyalar yine geliyor.
Tamam, bir dahaki bölümde onu çekeceğiz.
Bir dakika.
Tamam çocuklar, abone olmayı unutmayın.
Baba okuyayım.
Tamam mı? Hoşça kalın.
Hoşçakalın.